Abla, Mine.
Ay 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 benim uyuyan güzelim. Uyanmış mı? Nasılsın? Ağrınsızın var mı?
Başım ağrıyor biraz.
Gökçe, seni orada öyle yerde kanlar içinde görünce öldün sandım. Beni hiç bırakma olur mu?
E, Mineciğim, Mineciğim, doktor ne dedi? Moralimizi yüksek tutacağız dedi, değil mi?
Abla, benden bir şey saklamıyorsunuz değil mi? Bak ne olur doğruyu söyleyin bana lütfen.
Senden bir şey saklayamayız ki zaten. Sen o kenafir gözlerine şıp diye anlarsın.
Merak etme. En yakın zamanda her şey eskisi gibi olacak.
Ben iyileşsem bile hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını çok iyi biliyorum abla.
Bence hiç bu kadar emin olma.
Vallahi çok geçmiş olsun baldız. Çok korkuttun bizi.
Müsaade var mıdır? Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ee, biz çok kalabalık yaptık. Çıkalım. Kız da biraz nefes alsın, ha?
Biz çıkalım.
İyiyim ben. Bakma acıyarak.
Asıl acınacak halde olan benim ben. Sana yüz çevirmek, telefonlarını açmamak, gözlerine bakamamak ne kadar zordu bilin mi?
Başımdan aşağı bir kova suyu boca etmekten daha zor olamaz herhalde.
Kaçırma gözlerini, kurban olayım yapma. Kaçırma gözlerini benden. Ben bir daha uyanamayacaksın diye çok korktum. Sana söylemek istediğim o kadar çok şey var ki.
Söyle. Söyle. İçinde kalan ne varsa hepsini dök. Sonra yine düşer bayılırım. Söyleyemezsin, içinde kalır. Maazallah.
Bana çok kızgınsın. Bileyim. Tamam haklısın da. Çok büyük haksızlık ettim sana. Özür dilerim. Özür dilerim. Ben son bir günde anladım ki sen benim sadece sevgilim değil misin Gökçe?
Değilim tabii.
Hunharca terk ettin ya beni.
Sen benim her şeyim olmuşsun. Arkadaşım, sırdaşım, dostum. Ya benim aldığım nefesin hayrı bile yok sen yokken hayatımda.
Yalan söylüyorsun. İnanmıyorum ben sana. Vicdan azabından dolayı böyle diyorsun.
Ya sensiz kalmak nasıl bir şey sen bileyim mi? Yaşıyorsun ama nefes alamıyorsun. Sanki bir şey buranda böyle düğümleniyor da.
Osman bir kere ya. Bir kere bile açıklama yapmama izin vermedin ki sen.
Hoşuma gitti çünkü şımardım. Bu kadar üstüme düşmen hoşuma gitti.
Kaçan kovalanır tabii. Güzel taktik. Her zaman işe yarar.
Ne taktiği Gökçe? Ben ne anlarım taktikten, benim ne işim olur? Ne istediysem o.
Ben de, ben de şımardım. Sen benimle böyle ilgilendikçe. Gel dedim geldin. Git dedim gittin. Ne istiyorsan onu yaptın. Bunu seni ne kadar çok yıprattığını farkına bile varamadım ki ben. Asıl ben özür dilerim.
Affettin mi yani beni?
Sen affettin mi beni?
Ben iyi edeceğim seni, tamam mı? Merak etme. İyi olacağım. Ben iyi edeceğim seni, ayağa kaldıracağım. Söz veriyorum. Söz. Tamam mı?
Yok ya. Yine peşinden koşturmak için kaldırmayı düşünüyorsan hiç uğraşma. Yemezler artık.
Sen iyi ol. Ben bir ömür senin peşinden koşmaya razıyım sevgilim.